En küçücük zerresinden bütününe kadar bir anlamda yoğrulmuş duygunun toplamısın. Bu nasıl bir tesir ki çarpar direkt, en direkt. Hiç mi, hiç mi hesap etmezsin kaldırır mı diyerek? Sakın, sakın beni ikna etme mevsimsiz bir ölüme. Gökkuşağı dirilişi tılsımı barındırır. Bu akis, şefkat denen duygunun güzergahı. Sen ki, sen ki görüş noksanlığı kısır yargılarınla girersin dergahıma. Aklın örümcek ağı, çözemedim, çözemedim karmaşık, acayip saçılımsın. Ağları çetrefilli, gerilimli akımsın. Kalbim toprak değil ki, yapıyor kısa devre. Sen de bütün eğrilerin, dengesiz yük akışı. Çapı daraldıkça akacak kan zorlanır. Vücutta ölü doku bir kangren yaratır. Ah sen, sen damara kötü yara, ucu sivri kıymıksın. Müdafalardan aciz, sessiz gürültümle, aşkın eksik yankısına edemem, edemem müdahale.
Özgürlük mü, ihtiyaç mı? Tercih mi? Ne? Ne hedefi? Şafağın eteğinden seher yelime indin. Aradım, aradım deşilmiş bir dağ. Aradım deşilmiş bir dağ. Çöllerde ayak izi. Asasıyla kör bir aşık. Ağıtlarıyla Ferhat. Ağıtlarıyla Ferhat. Direncimi alt üst eden dertlerin toplamıyla, geçmişi şimdi, geleceği çağırıp, hani tek bir heceye üç harfi de alarak, bir de, bir de meydan okuyup, bağırıp çağırır aşk, yoğurup, yorup kalbi ateşten kor çalarak. Ah, şimdi ben bu oluşu ne kadar anlatsam da, Azrail'in tırpanında, kendi kıyametine bir üfleme süngüsüne, buyruğa yenildi aşk. Buyruğa yenildi aşk. Sırtına koca kaya, üstünde deli rüzgar, üstünde deli rüzgar. Ne ipekle örülmüş, ne kozaya çevrilmiş, ne mucize yaratıp aşkın ağını örmüş. Devasa bir hikayesi, ihtişamı var ama ele avuca sığmayan dozun yığılımı bu. Bir yudumluk suyla yutulur lokma değil, şifalı bir ot değil. Birden, birden düştü sahrama. Ah, birden düştü sahrama. Bal özü desem değil, akışkan petek değil. Nerede o zerafet? Nerede o çırpınış? Yok, yok kelebek etkisi yok. Kelebek etkisi yok. Yok kelebek etkisi. Yok.